Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masamı düzenlemiştim. Maalesef onu çekemedim. Burada deli kuzenim var. Masamın halini size şimdi göstereceğim. Bakın. Şu şekilde nasıl. Bakın burada sürpriz kutuları ne yapacaksın falan derler belki. Arkadaşlar bakın sürpriz, ilk sürprizim. Orada kalem tıraş aynam. Burada bantım. Burada çekmeceler. Burada şey. Şekilde. Burası zor açılıyor. Burada da işte kötü şeyler falan, çöp. Bakın bunlar oyuncak. Dikkatli açalım. Burada oyuncaklar falan var işte. Kapatalım bunu.
Minik oyuncaklar.
Evet. Burada kutumuz var. Ee, kutu iki ve kutu bir. Bunda da kutularımız var. Burada kutu bir var arkadaşlar. Burada da kutu iki.
Göstermiyorsun.
Ee, buralara koyalım. Burada akrilik boyalarım var. Çok güzel. Bunları elli liraya almıştım iki sene, iki sene önce. Burada mini kalemler var. Kalemimiz var bu şekilde. Sürpriz kutularını değerlendireyim demiştim. Burada boncuklarımız var. Ben böyle üstüne karışmasın diye yazdım.
Yavaş.
Kalem tıraş ve silgiler var burada.
Yavaş.
Bakın görüyorsunuz.
Hızlı.
Şöyle üstünü de göstereyim. Bantlar var burada üç adet. Normalde dört adet, birini buraya koyduk. Burada da üç tane bantımız var. Bakın. Ee, burada da tırnak ve anahtarlıklar var. Şu küçük kutuda tırnaklarım var. Burada anahtarlıklar var. Bu şekilde koydum. Hı. Arkadaşlar bakın e, şurada yemediğimiz bir biskolata. Ee, burada keçeli kalemler var. Burada keçeli kalemler var gördüğünüz gibi. Kanka hızlı. Burada işte e, normal e, kağıt ve peçete. Makaslarım, iki adet boya. Burada da mini kalemler vardı ama e, oraya sığmadı yarısında. Buraya da normal renkli kalemler. Şurada fosforlu kalemler var.
Hızlı. Balsana.
Burada da normal kurşun kalemler var. Burayı da düzenlemiştim. Şöyle güzel oldu. Şöyle gördüğünüz üzere dekorasyon, bilgisayar. Bu şekilde çekmecede ım, önemli bir şey yok. Böyle ıvır zıvır. Bugünlük görüşürüz. Bay bay. Abone ol, like at, videoyu beğen, yorum yap.